Sen bu hayatta ne kadar iyi olursan ol, iyiliklerin olsun, güzelliklerin olsun, hayata kattığın şeyler olsun, kendinden emin ol ve hayatı öyle yaşa. Ama bazı insanlar tarafından asla takdir edilmeyeceksin, hoş görülmeyeceksin. Bu asla seninle ilgili değil, biliyorsun değil mi? Bu senin etrafındaki insanların sana olan bakış açıları, güvenleri, ilgileri ve sevgileriyle ilgili. Sana güzellikle bakıyorlarsa seni güzel görecekler, popoflayacaklar ve en üste çıkaracaklar. Ama seni iyi, güzel, hoş görmüyorlarsa seni hep yerin dibine sokmaya çalışacaklar. Yaptığın başarılarını, insanlara kattığın değerleri hep eleştirecekler. Ama sen bu eleştirilere karşı kendinin düzgün olduğunu, hep arada onu söylüyorum, kendinin düzgün olduğunu bildiğin sürece hep dik durursan, doğru yaşamaya, düzgün yaşamaya devam edersen ve hayata o şekilde bir güzellik bırakırsan ve güzellik bırakmaya her şeye rağmen devam edersen, işte hayat seni hep güzelliklere götürecek. O insanlar sana şöyle vurup geçecek. Hiç etkilenmeyeceksin. Bazen bana soruyorlar işte hocam çok etkileniyorum. İşte ben bir iş yapıyorum ve o işi yarıda bırakıyorum. Nedir? İşte biri kötü bir eleştiri yapıyor ve beni bu şekilde o kadar çok arayan oluyor ki. Evet, her şeyin kötü eleştirisi de var. Eğer sevdiğin, kendisine güvendiğin insanların eleştirilerini dikkate alıp kendini geliştirirsen bu güzel bir şey. Ama seni dibe vurmak için yapılan eleştirilere kendin şöyle bir duvar örüp herkese gülerek evet haklısın diyerek onları yok sayarak bu yaptığın işin başarısına devam edersen inan herkesten başarılı sen olacaksın. Ama görüyorum ki insanlar işte etrafındaki işte birçok şeyden, o kadar kötülüklerden etkileniyorlar ki hocam ben bunu nasıl çözebilirim? Nasıl çözebilirsin biliyor musun? Sana vereceğim öğretiyle çözebilirsin. Sabah 20 dakika, akşam 20 dakika meditasyon yaptığında, zihninin o karışık duygularından arındığında işte bu eleştiriler, kötü şeyler, hayatına gelip giden şeyler sana şöyle çarpıp geçecek. Ve sen normal düz yolunda, doğru yolunda yürümeye devam edeceksin. Benden söylemesi.